Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle duvar kağıdına nasıl video koyarız onu göstereceğim arkadaşlar. E, galerinizde beğendiğiniz videoları veya beğendiğiniz bir videoyu kapağa koymak için, yani duvar kağıdı koymak için ekstra bir programa ihtiyacımız var. Arkadaşlar bu programın adı da Video Live Wallpaper. Markette var arkadaşlar ama iOS'ta var mı bilmiyorum. Ee, Android yani Google App Store'dan girip indiriyorsunuz Video Live Wallpaper. Buraya girdikten sonra arkadaşlar en üstte Close Video yazıyor. Reklam geliyor arkadaşlar. Reklamı kapat diyelim. Ve burada galerinizde olan e, videolar geliyor. Ben de şu an galeride iki tane video var. Şunu seçiyorum arkadaşlar. Seçtikten sonra burada e, ikinci sırada sesin olup olmamasını diye bir seçenek var. Bu video hani oynatıyor, sesi varsa sesi de çalıyor ama ben bunu yani duvar kağıdını tercih etmenizi yani siz de düşünmüyorum. Ben tercih etmedim. Çünkü video e, telefonunu açıyorsun, direkt ses geliyor. Gereksiz. E, şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi de şey, e, videoyu böyle istediğiniz zaman durdurabilirsiniz, yani gözünüzü yormaması için. Çift tıkladığınızda video duruyor. Sonra tıklıyoruz arkadaşlar. Duvar kağıdı olarak ayarla. İkisini de ayarla diyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Şöyle çift tıklıyorum. Video duruyor. Devam ediyor. Dediğim gibi bu sesini de açabilirsiniz. Arkadaşlar e, videom bu kadardı. Umarım e, faydalı bir video olmuştur. Beğenip abone olup like atarsanız sevinirim. Hmm, uygulamanın linkini de açıklama kısmına koyarım. Direkt oradan tıklayarak App Store'a gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.